Son 23 günde 23 soruyla AYT matematiği fulluyoruz. Gün 11. Çözüme geçmeden önce videoyu durdur, soruyu kendin dene ve cevabını yorumlara yaz. Hepsine göz atıyorum. Sorumuzda şekildeki birim çemberde B noktası A noktasının y eksenine göre simetridir diyor. Ben o zaman OB noktasını birleştiriyorum. Bu cümleden edindiğim bilgi ise bu açının da alfa açısı olduğudur. Sonrasında buna göre aşağıdakilerden hangisi B noktasının koordinatlarını göstermez demiş. Biz şuraya bir B noktası diyelim. Şuradan kesikli çizgiler eğer çizersem OB uzunluğunda birim çember dediği için bir birim olduğunu biliyorum. Bu nedenle şuraya da C noktası dedim. CO uzunluğu yani benim apsisim kosinüs alfa olacaktır. Fakat ikinci bölgede olduğu için başına eksi getiriyorum. Sonrasında da ordinatım ise hipotenüsün 1 olduğu için sinüs alfa olacaktır. Şimdi buna göre şıkları inceleyelim. Şıklarda pi ve 2pi gibi sayılardan çıkartma veya toplama işlemi görürsem isim değişmeyeceği için direkt adını yazacağım. Hemen kosinüs yazdım. Alfa dedim. Pi eksi alfa da ikinci bölgeye düştüğü için ikinci bölgede kosinüs negatiftir. Başına eksi getirdim. Sonrasında sinüs pi eksi alfa'da da yine ikinci bölgeye düşüyor. Fakat o pozitif olduğu için direkt sinüs alfa yazdım. Bakıyorum elimdeki bilgilerle uyuştu. İkinci şık zaten direkt elimdeki yazdığım bilgilerin aynısı. O da uyuşuyor. Üçüncü şıkka bakıyorum. 3 pi bölü 2 artı alfa olduğu için isim değiştirecektir. Kosinüs alfa dedim. Dördüncü bölgeye düşüyor. Dördüncü bölgede sinüs eksi olduğu için başına eksiyi getirdim. Sonrasında sinüs pi eksi alfayı zaten yukarıda hesaplamıştık. Yine yerine yazıyoruz. Bu da elimizdeki bilgilerle uyuştu. Doğrudur. Burada kosinüs eksi alfa demiş. Kosinüs çift bir fonksiyon olduğu için içindeki eksiyi pozitife çevirecektir. Bu nedenle buraya kosinüs alfa diyeceğiz. Hatta burada hani kosinüs yutar sinüs kusar gibi bir hocalarımız pek çok şey der. Buradaki aynı mantık. Sinüs alfa zaten verilmiş. Elimdeki bilgilerle uyuşmadığını gördüm. Cevabım D şıkkıdır. E şıkkına da bakalım. Kosinüs pi artı alfa demiş. Üçüncü bölgeye düşüyor. Orada negatiftir kosinüs. Sonra sinüs alfa olduğu gibi verilmiş zaten. Elimdeki bilgilerle de bu şık da uyuştu. Serinin devamı için kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.